Narsist acı çektirmeyi neden sever? Çünkü çocuklukta yaşadıkları acıları, aldıkları yaraları ancak bu şekilde unutabiliyorlar. Çünkü narsist kendinin eksik ve sevilmeye layık birisi olmadığını düşünür. Bu durumu içten içe kabullenemediğinden dolayı insanların onları kabul edeceği, seveceği bir maske yaratırlar. Bu maske tam bir oyun hamuru gibidir. Bir sağa, bir sola doğru çekilebilir, uzayıp kısalabilir. Karşısındaki insanın beğenilerine göre bu maskeye devamlı yeni özellikler eklerler. Kısacası tek amaçları beğenilmektir. Peki narsist bu özelliklerin farkında değil mi? Aslında bu maskenin ardındaki o korkak, eğitimsiz, genel ya da kültürel olarak zayıf, eksik ya da güçsüz narsist bu özelliklerinden dolayı kendisini sevmez. Hepsinin de farkındadır. İşte bu defektleri elindeki kaynağa acı çektirerek kompanse eder. Yani yerine doldurur ve kapatır. Kendi hissettiği acizliği kendisinin tam tersi ve asla ulaşamayacağı özellikte birisini kendisine kurban olarak seçerek bu aşağılık duyguyu onu ezerek, ona acı çektirerek yenmeye çalışır.